Of, canım çok sıkıldı ya. Buldum. İyi cadıyı çağırabilirim. İyi cadı. İyi cadı. İyi cadı. İyi cadı.
Biri beni çağırıyor galiba.
İyi cadı.
Efendim Deniz.
Benim canım çok sıkıldı ya.
Arkadaşlar en iyisi popitimi Deniz'e vereyim. Oynasın, benim zaten işlerim var. Hadi bakalım Deniz'in yanına gidelim. Efendim Denizciğim.
Canım çok sıkıldı.
Al bakalım sana popit getirdim.
Çok güzel. Teşekkür ederim cadı.
Benim şimdi gitmem lazım. Bazı sihirli işlerim var.
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz cadı. <laughs> İyi cadı. İyi cadı.
Yine ağlıyor musun Denizciğim?
<laughs>
Ne oldu?
Yine kaçırdı oyuncağımı cadı.
Bu kötü cadı ne kadar da kötüymüş, sürekli senin oyuncaklarını çalıyor. Şimdi senin oyuncağını getireyim. Bir tane de kendime getireyim. Birlikte oynarız.
Tamam.
İşte getirdim oyuncakları. Hadi oynayalım.
Hadi.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. La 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 la.
Ha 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 ha. Uf, canım da çok sıkıldı. Bir Deniz'in yanına mı gitsem? Evet. Hadi Deniz'in yanına gideyim. İşte geldim. Arkadaşlar Deniz'e ne olmuş böyle? Deniz. Deniz. Aa, uyanmıyor. Ben sihirim, ne olur uyandırayım. Uyan.
Cadı.
İyi misin Deniz'ciğim?
İyi.
Ne oldu?
Şu kötü cadı yine benim popitimi çaldı.
Of, bu kötü cadı da niye çalıyor sürekli bizim oyuncaklarımızı? Neyse ben senin popitlerini geri getireyim.
Tamam.
Popitlerimiz hazır, gel oynayalım.
Teşekkür ederim iyi cadı.
Heh, yuvarlak benim olsun.
Hadi.
<laughs>
Benimki bitti.
Benimki bitti, daha başladım ben. İşte benimki de bitti.
Hadi bakalım arkaya geçiyorsun.
Tamam.
Ben çabuk bitiririm. Bitirdim.
Ben asamla yaptığım için biraz zor oluyor çünkü tırnaklarım hep tırnaklarım çok uzun, görmüyor musunuz?
Eline yap o zaman.
Ne yapayım?
Evet, çok uzun.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Bye bye. Hava çok sıcak ya, değil mi?
Ay, evet hava çok sıcak. Canım da öyle bir dondurma çekti ki.
Benim de.
O zaman iyi cadı çağıralım mı bize dondurma getirsin.
Evet. Hadi.
İyi cadı, iyi cadı.
Cadı.
İyi cadı.
Cadı. İyi cadı.
İyi cadı.
İyi cadı.
Efendim.
Hava çok sıcak, bize dondurma getirir misin?
Tabii ki de getiririm. İşte dondurmalarınız
İyi cadı.
Çok güzel iyi
elinizde.
Çok güzel. İyi cadı, teşekkür ederiz.
cadı. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.